Başka.
Kermese gidebilirler. Laz böreklerinden, baklavalardan.
Bir tane vuracağım. Haydi ya.
662 plakalı araç sahibi, lütfen arabayı kaldıralım az sonra. Atıldı Nurhan. Evet! Şampiyon Muhammed Karaman. Zekeriya Kurkut ikinci oluyor. Yunus Emre Kesici üçüncü. Araba müziği ver, gelsinler. Önde Hakkı Serin. Hakkı Serin. Aman Allah'ım. 2,5 gram altın alabilirsin. Mehmet Şef de bir baksın tadına diyorum. Nasıl olmuşlar? Araba müziği ver, gelsinler. Önde Hakkı Serin. Hakkı Serin.
Aman Allah'ım.
Gençler arası, çocuklar arası ve yaşlılar arasında 3 farklı kategoride yaptık. Çocuklarda katılım inanılmaz oldu. Herhalde kültüre büyük bir keyif aldılar. Çünkü geçmişi unutmamamız lazım. Gelecekle bağ kurmamız gerekiyor. Geçmişle aramızdaki bağı kurmamız için çocukları da yarıştırıyoruz. Yaşlarımızı da yarıştırıyoruz. Geçmiş ve gelecek arasında güzel bir bağ kuruyoruz burada. Hava yağışlı, zor şartlarda bir yarış yapıyoruz ama inanılmaz keyifli oluyor, inanılmaz güzel oluyor. Zor şartlar bile bizim yarışmacılarımızı etkilemiyor. Gerekli tedbirleri aldık. Yol kenarlarında saman balyalarını kurduk.
Yarışa katıldığımdan beri çok heyecanlıydım. Birinci olacağımı düşünmüyordum ama oldum. Çok ıslandım. Su gözümü kapattı, göremedim. Yağmur bana engel olmadı. Çok iyi yarıştım.
Yağmur, çamur fark etmez. Bizi kimse durduramaz. Arabamın lastiğini ona göre özel yaptım. Vakumlu kış lastiği koydum. Onun için arabam beni yarı yolda bırakmadı. Yağmur da bizi durduramadı.